Fatma, ben düşündüm de senin dediğin gibi yapalım. Yıllar var ki ar meselesi yaptım. Oysa yaş geçiyor. Geçti bile hatta.
Avni.
Yok yok. Haklı olan sensin. Mesele şurada bir can şenliği olsun. Şu ev mezar gibi sessiz olmasın meselesi değil mi? E tamam işte. Yarın müracaatımızı yapalım. Hayırlısıysa olsun bitsin. Ne yani? Dünyada ilk evlat edinen aile biz değiliz ya. Öyle değil mi? Ellerin titriyor hanım. Hadi be hanım. Ya ne demeye süsleniyorsun anlamadım ki yani.
Geldim geldim. Bir şey unutmadık değil mi?
Yok ya. Hadi geç kalıyoruz.
Avni.
Heh.
Ayaklarım geri geri gidiyor benim.
Allah Allah. Canım senelerdir konuştuğumuz mevzu.
Ya ne bileyim ben, içim ürperiyor vallahi Avni ya.
Hadi hadi. Geç.
İsterseniz yavrunuzla tanıştıralım artık sizi. Buyurun. Böyle buyurun.
Evet, işte Yaşar. Evet Yaşar, hadi tanış bakalım.
Eh, herkes acıktı değil mi?
Nasıl? Ah. Ah.
Hey!
İlk kez dedi değil mi? İlk kez baba dedi.
Çok sevindi ama.
Bu dünyalara değer Fatma. Dünyalara değer.
Hmm. Patron, getirsene bir tane daha. Ulan uzadıkça uzadı be. Özlemişim zıkkımı.
Ulan izinden gideli altı ay oldu. Bir gecede altı aylık içtin zaten.
<laughs> O zaman önümüzdeki altı aya ha? Hmm.
Evden beklemiyorlar mı?
Kesin bekliyorlardı da...
Ee?
Ee, ulan kabak tadı verdi be. Tamam yani sekiz on yaşında agucuk yapmışız, evcilik oynamışız. Ama şimdi canımı sıkıyorlar resmen. Yok anacığım, yok babacığım. Aa!
E ayrıl o zaman.
Şaka değil oğlum. Herifin variyeti iyi. Enayi miyim ben onları çitlemeden gideyim? Ha?
Ulan ne çakalsın sen.
Avni.
Hmm.
Avni kalk, uyuyakalmışız.
E dedim sana yatalım diye. Canım evin yolunu bilmiyor diye ya. Gelir işte, tamam.
Ben bir çay suyu koyayım. Ay, ay, ay. Oğlum nerede kaldın? Meraktan öldük vallahi.
Öpeyim baba.
Nerede kaldığı belli.
Ya bizim çocuklar garaja kadar gelmişler. Çok ısrar ettiler, kıramadım ben de. Ah. Ee, ne var ne yok baba? Vallahi kurt gibi acıktım ha. Oo.
Geldi bizimki. Adamcağız biraz rahat etmişti. Bitti şimdi. Yaşar hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E geleli kaç gün oldu ki daha? Hemen başlıyor musun işe?
Başlayacak tabii. Vallahi kemiklerim ağrıyor sabahları. Ben emekli olacağım arkadaş. Siz ne haliniz varsa görün.
Kemal haber veriyor mu? Yaşar iş yerinde nasılmış acaba?
Vallahi hatun, sormaya da korkuyorum açıkçası. Ne bileyim işte.
Her gece sarhoş geliyor. Ne kadar it kopuk varsa yanında. Ne yapacağız Avni?
Bir bilsem. Eşek kadar adamı dövemem ya.
Bazen nerede hata yaptık diye düşünüyorum. Düşünüyorum da bir türlü çıkamıyorum işin içinden.
Mal geldi usta.
Tamam indirin. Yaşar.
Hı.
Şu adama müşteri çeki ayarlamıştık. Verir misin onu?
Hangi adam?
Şu canım, mal getirdi.
Çek. Ha. Şey, çek kalmadı.
Kalmadı mı? Ama daha geçen hafta
Kullandım ben onları.
kullandın mı? Ama onlar hepsinin yeri vardı.
Söyle sonra veririz.
İyi de Yaşar.
Laf anlamıyor musun lan sen? Git dediğimi söyle hadi.
Ayrıca bana Yaşar deyip durma. Patron diyeceksin bundan sonra, anladın mı? Ben o ihtiyara benzemem. Hadi! Şımartmış herif bunları ya.
Merhaba Avni Usta.
Oo Kemal, nasılsın oğlum? Gel.
İyi usta. İyi.
Hayırdır Kemal? Ne oldu?
Usta. Dükkan battı batacak. Yaşar... Yaşar'ın gözü dönmüş vaziyette. Seni ikaz edeyim istedim. Şey... Ben de artık devam etmeyeceğim.
Ama Kemal,
Öyle işte usta.
dükkanın durumu kötü.
Değil.
Ben orası için kırk sene...
Başlama yine be.
Aa, oğlum, sen nasıl konuşuyorsun öyle?
Yemeyin başımın etini be, vır vır vır.
Sen bizimle böyle konuşamazsın. Adam ol, adam!
Oğlum, İnsan anasına babasına böyle...
Ne ana babası be, ne ana babası? Siz benim karnımı doyurdunuz, ben de sizin uyuzunuzu kaşıdım işte, daha ne?
Dükkana gitmeyeceksin artık.
Evet, gitmeyeceğim. Çünkü satıyorum.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Aaaa!
Ah, ah, ah!
Geber!
Avni kendine gel. Avni, Avni kendine gel. Avni, Avni, Avni. Kendine gel. Avni. Metin ol abla. Bırakma kendini. Bu kadar erken miydi? Erken miydi bu kadar? Erken miydi?
Ortalıkta yok. Rezil köpek.
Ucuza mı bıraktık lan dükkanı ha?
Piyasayı sen biliyorsun abicim. Ne bileyim.
Nereden bileyim ben ya?
Ee, şimdi ne yapacaksın?
Nasıl yani?
Dükkan nedir borçlarını anca kapatır. Sonra?
Buluruz bir yolunu.
Abla. Abla hadi bize gidelim.
Hayır. Sen git.
Ama abla.
Sevim. Eğer ben de çıkarsam bu evden, Avni ile birlikte her şey ölmüş gibi olacak. Ben kalacağım.
Ya anacığım acil bir işim.
Defol buradan!
Ama anne.
Mahvettin babanı! Defol buradan! Defol diyorum!
Ne babası lan, ne babası?
Defol!
Yürü şöyle, yürü!
Defol!
Yürü! Geç şöyle! Geç!
Aa!
Şunu imzala. Ben de bu dandik hayatından defolup gideyim.
Hayır!
Rahat rahat yasını tutarsın işte o sümsük kocanın. Hadi!
Hayır!
İmzalayacaksın.
Hayır!
İmzala şunu!
Bırak! Bırak beni!
İmzala şunu!
Bırak diyorum! Bırak diyorum!
İmzala şunu!
Aa!
İmzala dedim sana! Heh, heh. Şimdi de şu paracıklarla altıncıkları bulalım bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Abla! Abla!
Her şeyimizi aldı Sevim. Her şeyimizi aldı.
Gel içeri gel.
Her şeyimizi.
Ay yarabbim.
Serdar, ne haber koçum? Oğlum, operasyon bitti. Ne var ne yok okuttum oğlum. <laughs> Tabii oğlum. Ulan artık Kıbrıs'a kumara bile giderim be. Oldu. Tamam, sen yaptırmasa geliyorum ben. Hadi, hadi eyvallah koçum.
Abi atsana bir beşlik abi.
Hadi lan.
Abi be yapma be. <laughs>
Ben de senin durumunda olabilirdim. Ama değilim. Ben saksıyı çalıştırdım. Hadi.
Abi.
Hadi lan. Ne?
Senin benden ne farkın var lan? Hı?
O kadar güzeller ki. Bütün bunları yaşayacağımı bilsem bile yine yapardım. Çok güzeller. Çok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.